Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Ağustos Perşembe günü. Başaklar, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Dimdik ayakta duruşunuz çok dikkat çekecek. İşlerle, güçlerle, kazanışlarla alakalı. Sağlı sollu canınızı yakmaya çalışıyorlar sanki maddi ya da manevi anlamda. Toparlayıp geleceğe doğru odaklanacaksınız. Bir rahatsızlıklarınız ağır basıyor. Ne zaman ki rahatsızlıklarınız geçecek, ondan sonra e, kendinizi toparlayıp işinize gücünüze bakacaksınız. Bir ufak bir rahatsızlığınız var, onu atlatacaksınız. İki kişiyle güç birliği yapacaksınız, iş birliği yapacaksınız ama bütün gözler sizin üstünüze çevrilecek. Birine lafı göndermişsiniz, artık sesini kesmiş. Bir bayan sizden özür dileyecek. Bir şeyler söylemiş ama pişman olmuş. Bu arkadaş, komşu ya da farklı birileri olabilir. Özür dileyecek. İş daha farklı olaylara gitmesin diye belki. Ya da mesaj mı attı? Bir açığınızı bulamıyorlar. Yani bir hamle yapsanız diye bekliyorlar. Açığınızı da bulamadıkları için çok temkinli davranıyorsunuz. O onlar içini yiyip bitiriyorlar sanki. Kocaman bir kalp çıkmış. Aşkını ilan edecek kişiler var, bekarlar. Bekle diyen de biri var burada. Daha boşanması gerçekleşmemiş ama evler ayrılmış, mahkemesi devam ediyor gibi. Bekle diyor, bekle, beklersen olur, beklemezsen olmaz diye bir söz vaat verilmiş gibi. Büyük büyük uzun uzun bir sofralar kurulmuş sanki. Bir davetli olarak bir yere gideceksiniz.
Gitgide sizden uzaklaştığının farkındasınız eşinizin. Gitgide gitgide sizden uzaklaşmış gibi. Ruhen birazcık canı sıkkın olmuş olabilir. Onlar geçici dönem. Evden tamamen gitmemiş gibi gözüküyor. K harfi bütün yollarınızı maddi manevi tamamen açacak sizin. Göz göze diz dize gelip önemli bir konuları çözeceksiniz. Sizin malınız mülkünüz size değil de çocuklarınıza kalacak. Yani anneden babadan ya da eşten kalan bir şeyler. Çünkü mahkemesiz olmayacak gibi. Uz- uzayacak gibi süreç. Çünkü yanaşmıyorlar, satışa yanaşmıyorlar. Sattırmak istemeyen kişiler var. Özel bir yere başlayacaksınız iş için. Kurumsal mı, özel bir yer mi? E, kararınızı vereceksiniz, başlayacaksınız ama memnun da kalacaksınız gibi. Varlığı da yokluğu da görmüşsünüz. on beş güne kadar hanenize bir müjde geliyor. Hep beraber sevineceksiniz. Diz çökmüş bir, şu an düşünen bir erkek yüzü çıktı. İşlerle güçlerle alakalı. Şu an on on beş gün düşünüp ona göre hızlanışlar yakalayacak. Kendi iş yerine aldırtacak bir arkadaşlarınız var sizi. Destek olacak. Siz devrettiğiniz bir yerden paranızı almışsınız. Bir ev gibi bir şey alacaksınız. Başka bir işler yapacaksınız. O parayı farklı bir yerlere değerlendireceksiniz. Herkesten, her şeyden sizi kıskanan biri var orada.
Cebiniz dolu olduğu zaman çok iyilikler, herkes için çok iyilikler düşünüyorsunuz. Ama yokluk olduğu zaman kuruyorsunuz kendinize. Aranmıyorum, sorulmuyorum, destek olmuyorum diye, destek olunmuyor diye çok kuruyorsunuz kafanda, kafanızda her şeyi. Kendinizi biliyorsunuz siz. Sizin için kazançlı ve e, güzel işleri seçeceksiniz. Uzun zamandır, uzun aylardır aramayan, kendi kan bağınızda olan birisi arayacak sizi. Yükünüzü tutacaksınız. Bazı konularda hiç cesarete gelemiyorsunuz. Arama konusunda, mesaj atma konusunda, karşısına çıkma konusunda hiç cesaretiniz yok. Sizi karşınızdaki kişinin arkadaşları sizi karşınızdaki kişiyle uzaklaştırıyor birbirinizden. Çünkü vakiti o, o tarafa daha çok ayırıyor. Birbirinize vakit ayırma, muhabbet, sohbet her zaman aranızı iyi tutar. Birbirinize vakit ayırın ve muhabbetinizi, sohbetinizi kesinlikle birbirinizden esirgemeyin. İş için birini arayacaksınız. Bu kişinin çevresi çok geniş. Yani o yüzden dolayı e, bir yerle görüşüp sizi bir yere işe sokturacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.